Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T birin yeni dizisi Kara Tahta'dan yepyeni görüntüler, ilk kareler getirdim. Birbirinden iddialı yapımları izleyiciyle buluşturan T R T dizilerine bir yenisini daha ekliyor. Uzun bir hazırlık aşamasının ardından sete çıkan Kara Tahta dizisi çok yakında T R T birde izleyiciyle buluşacak. T R T'nin merakla beklenen yeni dizisi Kara Tahta'nın çekimleri ise artık başladı. Dizinin oyuncu kadrosunda Furkan Andıç, Miray Daner, Cengiz Bozkurt gibi birbirinden ünlü isimler yer alıyor. Yeni dizi Kara Tahta'nın hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken dizi ekibi çekimlerinin ilk gününü İstanbul Sirkeci'de tamamladı. İlk gün çekimlerinden keyifli kareleri sizlerle paylaşıyoruz.